Hayırlı sabahlar. Bugün bir kitap üzerinde konuşacağız. Daha evvel çok kısa bahsetmiş idik. Yeni çıkan kitaplarımızdan biri Yeni Asya Neşriyat'tan. Risale-i Nur Külliyatı'ndaki Hürriyet, Adalet ve Meşveret bahislerinin derlendiği bir kitap. Alanında, konusunda yapılmış ilk çalışma, ilk derleme. Risale-i Nur'dan derlemelerle hazırlanan rahmetli Zübeyir abinin bizzat meşgul olduğu Beyanat ve Tenvirler, Hizmet Rehberi isimli derleme eserleri biliyoruz. Ama bu anlamda hürriyet, adalet ve meşveret konularının bir araya getirildiği bir derleme ilk defa çıkmış oluyor. Şimdi bu konular eserlerin çok değişik yerlerinde, eski Said eserlerinden itibaren ve en son Üstad'ın Emirdağ lahikalarına kadar birçok yere serpiştirilmiş. Şimdi bunları tümünü derleyip, toparlayıp bir kitap içerisinde toplamak uzun zamandan beri zaten ihtiyacı hissedilen bir şeydi. Kendi aramızda konuştuğumuz bir şeydi. Ve bu sene çok şükür bunu neticelendirmiş olduk. Şimdi bu kitabın içerisinde ne gibi konular var? Ana başlıklar zaten kitabın isminde mevcut. Hürriyet, Adalet, Meşveret. Diğer alt başlıkları da içindekiler bölümünde yapacağımız kısa bir gezintiyle bazılarını size aktaralım ki kitabın muhtevası hakkında fikir sahibi olasınız. Şimdi burada hakikaten üstadın bu konulara son derece önem verdiği, altını çizerek dikkat çektiği konulara değişik eserlerinin yerlerinde şeyler var, örnekler var. Ve üstad bu konulara çok farklı yaklaşan, ya yeni çağın öne çıkardığı değerleri, yükselen değerlerini de dikkate alarak onlarla insanlığın bu istikamette kaydettiği gelişmelerle İslam'ın getirdiği prensipleri buluşturarak, kaynaştırarak, yorumlayarak, harmanlayarak ortaya koymuş eserlerinde. Onun için bizim demokrasi konusunda, demokrasiye sahip çıkma konusunda hiçbir tereddüdümüz olmadı başından itibaren. Çünkü Üstad ta eski Said döneminde, Meşrutiyet döneminde meşrutiyete şeriat adına, şer'i delillerle sahip çıktığını ve kucakladığını ifade etmiş ve Cumhuriyet ve demokrat manasındaki meşrutiyet tabiriyle de bunu güncellemiş. O zaman meşrutiyet için ne söylediyse daha sonraki devirlerde aynı şeyleri, aynı tarifleri Cumhuriyet ve demokrasi için de tekrarlamış. Şimdi asıl mümin hakkıyla hürdür, hürriyet. İnsanlar hür oldular ama Abdullah'tırlar. Yine Abdullah'tırlar. Abdullah ne demek? Allah'ın kulu demek. Evet, hepimiz hür yaratılmışız ama Allah'ın kulu olarak hür yaratılmışız. Dolayısıyla Allah'ın kuralları çerçevesinde bir hürriyet tarifini buradan çıkarmamız lazım.
Şeriat aleme gelmiş ta istibdadı ve zalimane tahakkümü mahvetsin. Mesela başlıklardan birisi bu. Halbuki bazıları bir kısım yanlış örneklerden de yola çıkarak, onları da göstererek şeriatı haşa bir dikta rejimi, baskı rejimi, istibdat rejimi olarak takdim etmeye çalışıyorlar. Tam tersine Üstad diyor ki şeriat aleme gelmiş ta istibdadı ve zalimane tahakkümü mahvetsin. İstibdat zulüm ve tahakkümdür. Meşrutiyet adalet ve şeriattır. Yani meşrutiyet dediği şey demokrasi olarak bugünün tabiriyle. Meşrutiyet hak, sıdk, muhabbet ve imtiyazsızlık üzerine beka bulacak. Hak esaslar üzerine, doğruluk üzerine, dürüstlük üzerine, muhabbet üzerine ve imtiyazsızlık. Kimse ayrıcalıklı olmayacak. Eşitlik. Evet, meşrutiyetin zembereği, ruhu, kuvveti, hakimi, ağası haktır, akıldır, marifettir, kanundur. Kişisel tahakkümler, hevesler, hevalar değildir. Meşrutiyetin sırrı, demokrasi manasında yine bunlar. Kuvvet kanundadır, şahıs hiçtir. Meşveret şeriattan bir parmak müfarakat ederse, istibdat 100 arşın ayrılmıştır. O zaman İslami hassasiyetlerle meşrutiyet hakkında bir takım şüphelerini, endişelerini ishar edenlere acaba meşrutiyete geçersek padişahlık sisteminden, şeriattan da uzaklaşır mıyız diye vaki olan suale Üstad, farz-ı muhal diyelim ki öyle bir şey olsa bile meşrutiyet, meşveret döneminde şeriattan bir parmak ayrılık olsa bile istibdat onunla kıyas kabul etmeyecek derecede 100 arşın ayrılmıştır. Şeriat meclisteki Hristiyan ve Yahudilerin reylerini reddetmez. Osmanlı Meclisi Mebusan'da çok sayıda o zaman tabii çok dilli, çok milletli bir imparatorluk, cihan devleti Osmanlı ve Meclis-i Mebusan'da Rumlar var, Ermeniler var, Yahudiler var. Yine şeriat namına bunların ne işi var bizim Müslümanların meclisinde sualine karşı onların da madem burada, bu vatanda yaşıyorlar, onların da temsilcileri olacak ve onların da rey kullanma hakları olacak. Hürriyetin şe'ni odur ki ne nefsine ne gayriye zararı dokunmasın. Hürriyet, işte İslam'ın hürriyet anlayışı sadece başkasına zarar vermemekle sınırlı değil, kendine de zarar vermeme ölçüsünü getiriyor. Bu son derece önemli. Batı'nın hürriyet anlayışının, sınır tanımayan hürriyet anlayışının işte sakatlığı, eksikliği burada karşımıza çıkıyor. Bir başka başlık, karıncanın tazibinden men eden bir şeriat. Beni Adem'in hukukunu nasıl ihmal eder? Karıncayı dahi bilerek ezmekten, rahatsız etmekten kaçının diyen bir şeriat, insanların hukukunu nasıl ihmal eder? Bunlar hakikaten çok orijinal ve son derece önemli şeyler.
Adalet Kur'an'ın dört maksadından biridir. Kur'an'ın dört temel esası vardır, hedefi vardır. Bunlar tevhid, nübüvvet, haşir, diğer üçü, dördüncüsü de adalet. Adalet bu kadar önemli bir esas ve prensip. Her şeyde meşveret hükümfermadır, ortak akıl. Sırat-ı müstakim adl ve adalete işarettir. Değişik eserlerden derlenmiş, hangi eserlerden alındığı da burada tek tek belirtiliyor yapılan iktibaslarda. Bir masumun hayatı umum beşer için dahi olsa heder edilemez. Bir tek masumun hayatı bütün insanlık için dahi heder edilemez, feda edilemez. Evet, madem rahmet ve adalet var, elbette katı olarak ahirette var. Çünkü adaletin tam olarak tecelli etmediği bir dünyada yaşıyoruz. Bir kısım hesaplar ahirete intikal ediyor. O zaman ahiretin varlığının, hesap gününün varlığının bir başka ispatı da bu. Mahkeme-i Kübra diyoruz, mizan diyoruz ve ilahi hüküm diyoruz. Bunların hepsi bir inanç sisteminin, bütünlük içerisindeki bir inanç sisteminin parçaları, birbirini tamamlayan parçaları. Evet, mümin kardeşine düşmanlık etmek zulümdür. Bir başka başlık. Yine bir masumun hakkı bütün halk için dahi iptal edilemez. Ve eşhasın keyfine tebaiyet edilmez ve etmeyiz. Şahısların keyiflerine göre hareket etmeyiz. Ancak kurallar neyse, kaideler neyse, kanunlar neyse ona uymak durumundayız. Bütün kuvvetimle adalet-i tamme lehinde, zulüm ve istibdadın aleyhindeyim. Üstadın son derece net, son derece vurgulu ifadelerinden birisi bu. Bütün kuvvetimle adaleti tamme lehinde, zulüm ve istibdadın aleyhindeyim. Hak haktır, küçüğe büyüğe, aza çoğa bakılmaz. Hakkın küçüğü büyüğü olmaz, hak haktır. Zulme rıza zulümdür, taraftar olsa zalim olur. Bunlar hep son derece güncel aynı zamanda mesajlar. Ve medar niza bir mesele varsa meşveret ediniz. Aranızda anlaşamadığınız, ihtilaf ettiğiniz bir konu varsa meşveret ederek onu çözünüz. Meşveretle çözünüz. Dindar bir cumhuriyetçi olduğumu elinizdeki tarihçe hayatım ispat eder. Biz dindar cumhuriyetçiyiz. Bizi Cumhuriyet aleyhtarlığı karşıtlığıyla itham edenlere verilmiş ta Üstad'ın 1935'teki Eskişehir Mahkemesi'nde vermiş olduğu cevap. Beşer zulmeder, kader adalet eder. Bir başka önemli prensip. Bunların tabii çok geniş açılımları var, izahları var. Hep ölçü bunlar. Hadiseleri, başımıza gelen olayları değerlendirirken esas almamız gereken ölçülerden. Risale-i Nur, emniyeti, asayişi, hürriyeti ve adaleti temin eder. Onun için bizim mücadelemiz Hizmetimiz iman hizmetidir. İman hizmetiyle birlikte hürriyeti ve adaleti de onun mücadelesini de beraberinde getiren bir hizmettir bu. Bunlar birbirinden ayrılamaz. Dolayısıyla biz Yeni Asya ekolü olarak, Risale-i Nur'dan yola çıkan bir ekol olarak iman hizmeti vermeye çalışırken aynı zamanda hürriyet ve demokrasi mücadelesini ve adalet mücadelesini, hukuk mücadelesini de beraberinde götürmeyi şiar edinmişizdir. Adalete hislerini karıştıranlar, zulmedenler, zulmederler. Duygusunu karıştırmamak gerektiren işlerin en başında, görevlerin en başında adalet gelir. Onun için hakimlerin, savcıların görevlerini yaparken kendi ideolojilerini, kendi fikirlerini, kendi duygularını karıştırmaları kadar yanlış bir şey olmaz ve buradan sadece zulüm çıkar. Güncel örneklerde çok sayıda görüldüğü gibi. Birinin hatasıyla başkası mesul olamaz. Ve la teziru vaziratun vizre uhra. Bu suç ve cezanın şahsiliği prensibi, Üstad bunu Risalelerde birçok yerde Kur'an ayetleriyle vurgulanan bir prensiptir. Tekrarlıyor ve şu dönemde de en çok ihlal edilen prensiplerden birisi. Ve adalet müessesesi hiçbir cereyana kapılmaz, hiçbir ideolojiye kapılmaz. Muhalefet meşru ve samimi bir muvazene-i adalet unsurudur. Bununla tamamlayalım. İktidar her rejimde var. Rahmetli Demirel'in de söylediği bir sözdür bu. Ama hür muhalefet sadece demokrasilerde vardır. Ve Türkiye şu anda hür muhalefete de tahammülü olmayan bir iktidar anlayışıyla yönetiliyor. Ama bunlara bakarak, bu olumsuzluklara bakarak tabii ki asla ümitsizliğe kapılmayacağız. Bu bir kısmını aktarmaya çalıştığım ve daha birçok örneklerini kitapta bulabileceğiniz ölçüler ve prensipler ekseninde kararlı bir mücadeleyi hep birlikte sürdüreceğiz. Hukuk mücadelesinden, hürriyet mücadelesinden asla geri durmayacağız ve asla yılgınlığa, bezginliğe düşmeden bu mücadeleyi sonuna kadar ve güç birliği yaparak ve bu değerlere inanan herkesi de bu güç birliğine katılmaya çağırarak yolumuza devam edeceğiz inşallah. Yarın başka bir konuda buluşmak dileğiyle.